Ali Aykut Amasya ili Kapıkaya köyünde Dervişoğlu Ali'nin torunu. Babam Mustafa Aykut, Amasya İl Halk Kütüphanesi mücellitlerinden. Annem Medihe Hanım. Böyle bir ailenin en büyük oğluyum. Amasya'da dünyaya geldim. İlk okulu birinci sınıfı babamın mücellit olması ve görevde olması sebebiyle Aydın'da okudum. İkinci sınıftan itibaren Amasya'da ilkokul, ortaokul ve Amasya Öğretmen Okulu mezunuyum. Daha sonra öğretmen okulları eğitim enstitüsüne dönüştürüldü. O sene biz de öğretmen lisesi olarak mezun olduk. Üniversite imtihanına girme hakkı verdiler. Yoksa öğretmen olacaktık. Kader İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesini kazandım. 78'de İstanbul'a geldim okumak için. Geldikten sonra da İstanbul'dayız. Evliyim. 6 çocuğum var. 3 oğlum, 3 kızım. 13 torunum var. Yani okuldan sonra bir askerlik dönemim oldu. Ben okulda döneminde de çalışıyordum. Bir taraftan da iş hayatına başlamıştım. Tevafuk diyelim, yani tekstil işine başladık. O günden bu tarafa da tekstil işiyle uğraşıyorum. Bir taraftan da inşaatla da uğraşan bir şirketimiz var. Böyle. Babam dediğim gibi mücellitti. Amasya Beyazıt İl Halk Kütüphanesi'nde çalışıyordu. Onun için Amasya'da oturuyorduk. Yaz tatillerinde, hafta sonları, boşta kaldığımız zaman da köyle irtibatımız vardı. Köye geçiyorduk. Bu ikisinin arasında git gel. Babam mücellit olması hasebiyle evde de kitap ciltlerdi. Ona yardım ederdim. Yazları bir taraftan işte bir Kur'an kursu vardı Amasya'da. Ona gidip orada dini eğitim almaya çalıştık. Boş kalan zamanlarımızda da hem babama yardım ettim, hem köydeki işlere gidip geldik. Böyle bir çocukluğumuz geçti. Tabii zannediyorum çocuklar önce aileden rol model seçiyorlar. Ben öyle olduğum için de öyle söyleyebilirim. Bir de tabii şimdiki gibi iletişim araçları, televizyonlar, radyolar çok bol olan bir şey değildi. Babam benim için bir rol model diyebilirim. Bizim okumamıza da, buralara gelmemize de sebep babamdır. Onun yol göstermesi ve destek olması olmasaydı Ben üniversite öğretimi için İstanbul'a gelemezdim. O dönemlerde biraz da özellikle Anadolu'da ve muhafazakar aileler çocuklarını çok okumaya göndermezlerdi. Bizim de yani çok zengin olmasak bile o dönemde asli ihtiyaçlarımızı karşılayacak imkanlarımız vardı. Öyle bir maddi sıkıntımız da yoktu. Benim ilk ortaokul ve lise dönemlerimde başarılı bir öğrenciydim. Onun için İstanbul'a okumaya gelmemi birçok yakınımız istemediler. Babama baskı yaptılar. Ama o bize oğlum gidin okuyun, bu memleketin okumuş yetişmiş insanlara ihtiyacı var demeseydi herhalde ben İstanbul'a gelmezdim. Gelemezdim. Onun için babam benim için bir rol model oldu. Şimdiki gibi üniversite imtihanları, puanları alıp aldığınız puanlara göre seçim yapılan bir dönem değildi o günkü şartlarda. Yani imtihana giriyordunuz, seçimleri o zaman yapıyordunuz. O seçimlerle beraber aldığınız puanlarla yerleştirdiğiniz yerler geliyordu. Evet, İstanbul'dan daha çok üniversite tercih ettik. Bir arkadaşım vardı. O da şimdi Amasya Üniversitesi'nde bölüm başkanı, Recep Kürkçü diye. Onunla beraber oturduk. Okulları tercih ettik. Ben İktisat Fakültesi'ne geldim. O daha sonra Spor Akademisi'ne geçti. Biraz da tevafuk oldu. Yani özellikle demeyelim ama İstanbul eğitimde o dönemde iyi bir ilimizdi. Onun için İstanbul'u tercih ettik. Ha, İstanbul'a geldik ama İstanbul'dan bir daha geri dönemedik. Burada kaldık diyor. Buraya yerleştik. Evet, şu anda İstanbul'dayız. Bizden 2 sene önce Amasya'dan abimiz var diyelim. O da İktisat Fakültesini tercih etmiş gelmişti buraya. Ya Cemal abi burada okuyormuş, güzel bir okulmuş dedi arkadaş. <laughs> Güzel bir okulmuş. <laughs> Cemal abi de orada okuyorsa hadi biz de yazalım dedik. İlk tercihim elektrik mühendisliğiydi. Olmadı. İkinci tercihim de İktisat Fakültesiydi. İktisat Fakültesini kazanmış oldum. İMM yurdunu da Ekrem Toto diye mühendislik, kimya mezunu bir abimiz vardı. O son senesiydi onun. Onlarla biz, onların ailesiyle Amasya'da babam ve aileler birbirini çok iyi tanırlar. Hem Cemal Sağıroğlu hem Ekrem Toto İlim Yayma Yurdu'nda kalıyordu. Oradan biz İlim Yayma Yurdu'nu tanıyorduk. Öyle olunca da onlarla beraber ben İstanbul'da da benim başka akrabam yoktu. Tanıdığım kimse de yoktu. İşte kayıtlar dönemi beraber geldik. Oradan da yurda geçtik. Böylece İlim Yayma Yurdu'yla tanışmış olduk. Okuduğum kitaplardan sordular. Metin Bey girmişti. Doktor Metin vardı. Ne strese girdim ne de böyle tedirgin de olmadım. Zaten orada 2 tane kalan hemşerimiz vardı. Gittik. Onlarla oturduk. Böyle sohbet ettik. Onlar sordular. Ben cevap verdim. Mülakatta öyle bitirmiş olduk.
Tabii Anadolu'dan gelip İstanbul gibi bir yerde, yani 1970'ler insanların çoğu köyde yaşıyorsa şehrine görmemiştir. Şimdiki gibi işte televizyonlar yok, görsel medya yok. Gidenlerden gelenlerden duyuyorsunuz ama onun ötesinde tahmin edemiyorsunuz. Amasya'nın nüfusu 40 bin civarında, 10 milyonluk bir şehre geliyorsunuz. Birçok şey değişik insana geliyor. Ama ilk gece evet kaydı yaptık. İlk gün odaya yerleştik. Ben de gelirken pantolonum sökülmüştü zannediyorum. Onu dikeyim dedim. Bir arkadaşta da iğne iplik varmış. Camın önüne oturdum. Böyle tam akşam namaz vakti yakındı. Dışarıdan bir silah sesleri geldi. Benden önce tabii 2 senelik orada başka bir arkadaş vardı. O dedi ki ya bu patladıysa problem yok dedi. Eğer yani bu saatlerde bir iki silah sesi duymazsan o zaman daha büyük olaylar olur İstanbul'da. Onun için de gayet normal demişti. Mesela hiç unutmadığım anılarımdan bir tanesi. Bugün elhamdülillah onları geride bıraktık diye düşünüyorum. Eğer o gün ilim yayma olmasaydı büyük ihtimalle biz bugün okullarını bitirmiş, bugünkü yaptığı işi yapan insanlar olmayacaktık. Çok farklı bir dünya vardı o zaman. İlim yaymanın üzerinde de büyük bir baskı vardı. Orada kalan bir öğrenci olarak onu da çok rahat hissedebiliyorduk. Ama onlar bizi hakikaten korudular. Büyük felaketlerden korudular. Burada barınmamızı sağladılar. Onun için ben bunun karşılığında da hiçbir maddi bir beklenti içerisinde de olmadan tamamen Allah rızasıyla bu işi yaptılar. Orada kalan, o hizmetlerden faydalanan, bugüne kadar da İstanbul'da olan birisi olarak söylüyorum. Bunu hakikaten Allah rızası için yapıp vatana, millete hizmet edecek bir ocak olarak gördüm. Ve bu fikrim hiçbir zaman değişmedi. İlim Yayma Yurdu Anadolu'dan gelen bana anne kucağı, baba ocağı görevi yaptı. Memleketimiz evet Osmanlı'nın sonundan bu tarafa bir mücadelenin içerisinde. Bu mücadeledeki en büyük ocaklardan birisi olarak söyleyebilirim. Ya görüştüğümüz birçok arkadaşımız var. O da arkadaşlarımdan birkaç tanesiyle uzun zamandır görüşmüyoruz. Halil Baran vardı. Cemal abi bizle beraber aynı odada kalıyordu. Benim hemşerim olduğu için aynı odaya verdiler bizi de. İskenderunlu Sedat Cansız diye bir arkadaş vardı. Diğerlerinin de şu anda aklıma gelmedi isimleri. Birçok anılar var da bir tanesini söyleyeyim. Bir kış günüydü. Zannediyorum 79. İyi de bir kar var dışarıda. Ciddi bir soğuk var. Bizim yurtta fuel oil bitti. O zaman tabii her şeyi parayla almak mümkün değil. Yok. Yokların olduğu bir dönem. Yaklaşık zannediyorum 10 gün civarında bizim ne kaloriferlerimiz ne sıcak suyumuz hiçbir şey yanmadı. Çünkü fuel oil yoktu. Aslında İlim Yayma tanıyorsunuz vakfı. O günkü de bugün de maddi olarak oradaki öğrencilerin soğukta kalmasını istemeyecek Hem maddi olarak hem de fueloyu taşıyabilecek insanlardan oluşan bir şey olmasına rağmen fuelosuz kaldık. Ev olunca bir tane elektrik kalıyor geriye. Su ihtiyaçlarını eskiden şeyler vardı böyle. Kovanın içerisine bırakırsınız rezistansı. Fişe taktığınız zaman suyu hemen böyle birkaç dakikada kaynatır. Onlarla sıcak su. Aslında onlar da yasak ama başka alternatif olmadığı için işte onları kullanıyorlardı. Bir gün akşam herhalde biraz fazla elektrik çekildi. Bizim kofra da patladı. Yurdun ana kofrası da patladı. Elektriksiz de kaldık. Bugün elhamdülillah onları geride bıraktık. Ülke de geride bıraktı. Böyle bir anımız olduğunu unutmuyorum onu ben. Sadece İstanbul değil, biz Amasya'dayken de tarlada ürettiklerimizi pazarda satmak noktasında ticarette bir şeyimiz vardı, irtibatım vardı. Dayımın bakkalı vardı. Boş kaldığımda ben birkaç sene onlara orada dayıma çıraklık yaptım. Sonra halde bir dönem çalıştım. Ya İstanbul'a gelene kadar da ben ticaretle uğraşmıştım. Burada da birinci senenin sonunda aynı zamanda çalışmaya karar verdim. O arada bir şirketten muhasebe müdürü olarak çalışmak üzere bir teklif geldi bana. Ben orada bir gün değil ya, yarım gün falan çalıştım ama çok sıkıcı geldi bana. İşin kendisi değil de muhasebe iyiydi zaten. Yani okuldan da referans alıp gelmişlerdi onlar benim için. Fakat oturarak çalışmak, sadece evraklarla uğraşmak çok fıtri gelmedi bana. Benim fıtratıma uygun değildi. Onun için müsaade istedim. Oradan çıkınca okula girdim. Bir arkadaş da okuldan çıkıyordu. Dedi ya hayırdır dedim, böyle böyle. Dedi bizim orada da bir tane şey var dedi. Ömer abiler var dedi. Onlar da konfeksiyon işi yapıyorlar. Kayseriler. Onlar da eleman arıyordu. Hadi gidelim dedi. İyi tamam gidelim dedik. O gidiş Ömer abiyle tanıştık. Çay içtik. Ne yapacağız abi? Burada beraber çalışacağız dedi. Tamam çalışalım dedik. Bir daha beraber çalışmaya başladık. Asker dönüşü ne kadar beraber onlarla çalıştım. Sonra geldikten sonra da kendi adıma yine tekstil işine devam etmeye başladık. O gün bugündür de devam ediyoruz. Biraz da evet ailenin büyük oğluydum. Babam erken rahmetli oldu. Çalışmak yani herhangi bir memuriyet veya o tür bir çalışma değil ama böyle bir yola girmem gerektiğine de karar verdim bir dönem. Yanlış da bir karar olduğunu düşünmüyorum. Şu anda kendi işlerimizle uğraşıyoruz. İlk gününden itibaren İlim Yayma'nın içerisinde olan, kuruluşunu yapan, bugüne kadar içinde çalışan bütün herkese, ahirete intikal edenlerine Rabbimden rahmet, hayattakilere de hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler dileyerek başlayayım. Vefa Yüksek Tahsil Talebe Yurdu'ndan geçmişte kalmış, bugün kalan ne kadar arkadaş varsa hepsine canı gönülden selam gönderiyorum. Ben İstanbul'dayım. Enes Bey kardeşim üzerimden de hepsiyle her zaman kapımız açıktır. Buraya da davet ediyorum. Buyursun gelsinler.